Umutsuz olduğu bir anda sevmek ister her insan. Birazcık şanslıysan neden olmasın? Kendinden emin değilsen sevme. Bensiz mutluysan hep öyle kal. Eğer her gece yattığında büyülü düşler sana benden bahsediyorsa, hemen tatlı uykundan uyan. Çünkü ben hiç uyuyamam seni düşündüğüm zaman. Ben ki sevmekten hiç usanmam. Eğer her gece yattığında büyülü düşler sana benden bahsediyorsa, hemen tatlı uykundan uyan. Çünkü ben hiç uyuyamam seni düşündüğüm zaman. Ben ki sevmekten hiç usanmam. Ben ki sevmekten hiç usanmam.
Hepinizden çok özür diliyorum. Hazır herkes bir aradayken sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Mine, seni çok seviyorum. Yeniden ve son kez karım olur musun?
Anne ne oluyor? Evet de. Evet.
Duyulmadı.
Evet.
Duyulmadı.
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 Evet.
Açıyorum.
Aç aç. Yürü be Deniz be, yürü be.
Bırak kızı düdük.
Ne oluyor?
Elini uzat.
Ne oluyor?
Şu oluyor sevgili Beşik Kertmen. Biz de nişanlandık, evleniyoruz.
Kertme mi?
Hiç inkar etme Halil. Halil İbrahim nüfus cüzdanını gördüm. Sen benim Beşik Kertmensin. Bakın.
Ya Elvancığım. Bak yanlış anlama. Ben sana karşı şey değilim. Sadece evlilik bana göre şey bir şey değil ya. Ulan.
Evlilik ona göre değilmiş. Halil! Halil!
Haydi elleri görelim. Bir düğün, bir tören, yine başladı aynı şölen. Kınalar yakılır, boyanır gözü yaşlı gelin. Bitince umutlu düğün, gelin ile damat kalır bir köşede, olur yine başka bir gün. Geliriz oynarız hep birlikte. Haydi oturmaya mı geldik?
Hocam buyurun. Burada tam 50.000 lira var.
Sağ olun çocuklar. Çok sağ olun. Dersliklerin her birine sizin adlarınızı vereceğiz.
Hocam hiç gerek yok. Sadece bizim sınıfa ikinci katta soldan dördüncü sınıftı değil mi? Oraya Efe Kaygısı adını vermeniz yeterli.
Neyse çocuklar, tamam. Hocam müsaadenizle biz Nurgül'le bir yemek organize ettik. Arkadaşlar da yorgun.
Tabii, müsaade sizin. Okulumuz son güne kadar size minnettar kalacak çocuklar.
Sağ ol Turgut.
Ay, evet gençler, öncelikle.
Metin abi önce ben bir konuşma yapsam?
Tabii Aslı'cığım, ne demek?
Oo, Metin abiden önce Aslı konuştuğuna göre ciddi bir sıkıntı var.
Ben öncelikle hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Ama sadece bu geceyle ilgili değil. Yani genel olarak. Beni yalnız bırakmadığınız için. Hep birlikte olduğumuz için. Bu hikayenin ne zaman başladığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ne zaman biteceğini ama kimse bilemez tabii. Biz yaşadıkça bizim dostluğumuz da yaşayacak. Ben bundan eminim. Bizimle birlikte var olanlara, bize can katanlara, Efe'ye, Su'ya, Atakan'a, bu hikayeyi güzelleştiren herkese.
Hadi bakalım.
Ay be, afiyet olsun.
Arkadaşlar, madem herkes toplandı, benim size söylemek istediğim bir şey var. Biz Öykü'yle gitmeye karar verdik.
Aa, nasıl yani? Nereye?
Ya olmaz oğlum öyle şey.
Olur abi ya, olur olur. Bakacağız işte, kafamıza göre nereye denk gelirse.
Nereden çıktı bu durup dururken?
Ya durup dururken değil, hani bu konser belası geçsin falan diye bekledik biz daha çok yani. Ya tamam asmayın suratınızı, Allah Allah. Aslı'nın dediğine katılıyorum ben ayrıca. Bizim dostluğumuz ölene kadar devam edecek yani. Kıvırcık ne bu hali?
Ben galiba aşık oldum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.